Merhaba oyunları seviyoruz yeniden arkadaşlar. Bugün sizlere Nvidia GeForce Experience ile ilgili birkaç tane böyle tüyo vereceğim. Bunun ne işe yaradığına dair birazcık sohbet edeceğim. Şimdi gelelim ekran kartımız eğer bir Nvidia ise bilindiği gibi şimdiki sürümlerde ve önümüzdeki gelecek sürümlerde GeForce Experience, yani mouse'la gördüğünüz şey. Tabi biraz da bunun katkısı neye, hangi oyuna doğru net olacak diye söylerseniz bildiğiniz gibi GTA 5 geliyor arkadaşlar. GTA 5'te Nvidia'nın açıklanmasına göre Nvidia Experience programı yani %100'lük bir bölümüyle hazır olduğunu gösteriyor. Bunun nasıl olduğunu size şimdi normal GTA, Grand Theft, işte GTA 4'ten göstereceğim. Bu arada gerçekten Rockstar North diye yani Kuzey ekibi gerçekten iyi oyunlar yapıyor. Lafı fazla uzatmadan bunlar zaten oyunları merkez biliyor. Şimdi herhangi bir Nvidia ekran kartı taktıktan sonra gördüğünüz gibi sol köşede oyunları optimize olduğunu görüyoruz. Birkaç tane oyun hariç. Crysis 3 aslında optimize ediyor ama aslında optimize yapmıyor. Yani optimize et dediğimiz zaman etmiyor. Örnek verelim. Şu gördüğünüz resim aynı Nvidia GeForce Experience programının güncellemesi, yeni gelecek olan güncellemede GTA 5'i de gösterecek. Burada gördüğünüz gibi ne yazıyor? Nesne. Altta da bunun ne olduğunu söylüyor. Nesnelerin ayrıntı düzeyinde belirler. Söz gelimi çöp bidonları, silahlar, oyuncu tarafından alınıp toplanabilen her şey daha net gösteriyor. Bu program sayesinde. Eş yönsüz filtreleme nedir bu? Oyundaki küçük ama yaprak gibi, işte dal gibi, daha küçük böcek gibi, parlak ışık gibi bazı oyunlarda Battlefield'da oyun esnasında havada uçuşan kağıt parçaları, Modern Warfare'da da aynısı var. Bunun gibi nesneleri daha çok yani netleştirme. Öte yandan Battlefield'da yani şu gördüğünüz resim, oyunun altındaki resmi yani GTA içinde olanı çıkacak. Yani GTA 5 yolunda bakın orta kaplama, işte her zamanki gibi kenar yumuşatması ki Nvidia bu işte gerçekten şey yani filtremeler ve gölge kaliteleri de 10 numara. Favori oyunlardan işte Devil May Cry'da yine HD kenar yumuşatması. Biraz daha abartmışlar. HD dokular, işte grafik kalitesi. Skyrim'de yine olunduğu gibi uzaktaki nesneler, aktörün belirlenmesi, silinmesi, belli bir mesafeden sonra zaten gözüken şeyler. Gölge ayrıntıları, şu ortadaki şu özellik aslında online oyun oynarken Nvidia ekran kartına sahip olan arkadaşlar eğer gerçekten Nvidia GeForce Experience varsa çok daha iyi olur. Yani hedeflerindeki diğer oyuncuları daha uzaktan görebilirler. Bu sayede böyle pataküt vurabilirler, dalaşabilirler. Ne bileyim oturup sohbet edebilirler. Ama Medal of Honor, Warfighter, Warfighter, işte ortam kaplama her zamanki gibi. Bu ortam kaplama genelde FPS oyunlarda olan bir şey. Yani diğer oyunlarda yok. Gölge kalitesi, işte ne bileyim artık kenar yumuşatmalı yine.
Doku kalitesi diye örnek resimlerden gösteriyor. Burada da yine aynı şekilde doku kalitesi, kenar uçluklar. Yani bunlara şöyle söyleyeyim. Bunlara önem veriyor ki bu program oyunları daha akıcı, daha rahat ve yani işletim sisteminizi yormadan oynayabilsin. Burada başka bir resim bar var. Evet, gölge kalitesi. Başka da uzaklık falan yok. Sadece bu var. Acaba Betaflight'ta da o var mı? O 3 tane resim varmış. Efekt kalitesi. Doku kalitesi. Bence gayet iyi. Arazi dekorasyonu. Izgara kalitesi. Bu ızgara kalitesi denilen şey oyun esnasında gördüğümüz bu gördüğünüz kaya gibi, diğer objeler gibi işte TextureX ya da işte OpenBuild, Big File gibi olan dosyaların içindeki objelerin üzerindeki lekeli şekillere verilen ad oluyor. Yani burada da zaten altta da yazdığı gibi işte kayalar, binalar gibi falan. Başka da pek bir şey yok. Gelelim sürücümüze. Şimdi sürücü ile Nvidia GeForce Experience programı ayrı bir şey arkadaşlar. Bu sürücü. Yani bu bölüm sadece sürücüye ait. Burada sistemi gösteriyor işte. İşte desteklenen ekran kartı sınıflarında masaüstü veya dizüstü diyerek GeForce 7700'ün altı, 600'ün üstü, 500'ün üstü, 400'ün üstü diye seriler var. Burada bazen RAM'inizi biraz daha küçük gösterebilir. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. İşte burada güncelliyoruz. Burada işte oyunlarımız. Bu Nvidia GeForce'un hani sürümün başlıca özelliklerine bastığımız zaman bakın kendiniz okuyun. Biraz bekleyelim. GeForce PC'lerde Nvidia Shield'da oyun akışı için beta desteği eklenmiş. Sürücü güncel mesajını hatalı gösterildiği bir durum giderildi. Programı kaldırmak artık ilgili tüm bileşenleri siler. Küçük hata gidermeler. Yani küçük hataları gideriyor. Oyunlara gelelim. Desteklenen oyunlar gördüğünüz gibi şimdi kontrol et dediğiniz zaman şuradaki barda oyunları tarıyor. Güncelleştirmeleri de tarıyor. Varsa bir oyun bu 8 ise 9 olacak. Her oyunu desteklemiyor. Desteklenen oyunlara tıkladığımız zaman evet. Gördüğünüz gibi ben şimdi şu barı böyle hafifçe aşağı doğru indirirken konuşmama devam edeceğim. Bu gördüğünüz liste her geçen gün yeniliyor. Yakında buraya, tabi bu yakında dedim bayağı bir uzun süre, bildiğiniz gibi satış politikasıdır. GTA 5 ilk önce konsola, daha sonraki aylarda PC versiyonuna çıkacak. Yani bu olacak. Bunun için abartmayın. Gördüğünüz gibi o oyun çıktığında da listeye buraya bir şekilde gelecek. Gördüğünüz gibi oyun listemizdeki oyunlar oldukça iyi, oldukça güzel. Yani bayağı çeşit çeşit oyunumuz var burada listede. Yani bu oyunların hepsini yüklediğimiz zaman hepsini Nvidia Experience programımız bizi bu oyunu biraz daha netleştirip güzelleştirebiliyor. Öte yandan bazı oyunlarda, sadece bazı oyunlardan bahsedeceğim. Bunu biraz indireceğim. Şurada Nvidia panelimizi açtığımız zaman Denetim masasımızı açtığımız zaman 3D ayar yönetmenliğine tıkladığımız zaman, ki bunu denemeniz lazım. Gerçekten çok zevkli bir şey. Bunu denemeden önce mesela bakın Assassin's Creed 3'ü en son 3 boyutlu oynamışım. Nerede oynadım ben peki bunu? Salonda işte bir televizyonumuz var 3 boyutlu LG. Ona bağladım. 3 boyutlu bir şekilde oynadım. Peki bu oyun 3 boyutlu mu oluyor? Nasıl oluyor diyorsanız bunun bir tuşu var arkadaşlar. Şimdi unuttum onu. Ama buradan da göstermiyorum. Nvidia bize onu zaten söylüyor. Görüntü ön ayarları falan işte beni oraya götür dediğimiz zaman bu çıkıyor zaten. Öyle bir şey ki oyunu 3 boyutluya çeviriyor. Oyun esnasında oyunu 3 boyutlu çeviriyor. Daha net. Gözlüğü taktığın zaman daha net gösteriyor. Yani bu Nvidia'nın verdiği bir şey. Tabi bu Nvidia'da böyleyken ATI boş durur mu? Tabii ki de durmaz. Belki ilerleyen versiyonlarda ATI ekran kartlarında da böyle bir Nvidia GeForce Experience programına benzer bir program çıkabilir. Çıksa da daha iyi olur. Yani çünkü Nvidia'da sağlam bir ekran kartı. ATI de ekran kartı. Ama ATI oyuna dayanıklı daha çok yapıyor. Nvidia ise biraz daha sağlam, biraz daha böyle kullanıcı. Yani kullanıcıyı biraz daha şey yapmak. Ne bileyim, uzun süre dayanmak. Yani kullanıcı tanımlı olarak gelir aslında. Benden şimdilik bu kadar. Gönül ister ki bu videoyu Facebook'a yükleyeyim, sayfamıza yükleyeyim. Şöyle bir gerçek var. Son zamanlarda Facebook'a grubumuza videoyu yüklerken video %98'den 99 olduktan sonra bir hata oluştu diyor ve video yüklenmiyor. Ben de sinirlenip YouTube'a yüklüyorum. Benden şimdilik bu kadar. İyi bir şeyler anlattıysam ne ala. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yani bay bay.